Evet, LEZZETGİLLER takipçileri. Bugün klasik menemenden sıkılanlar için klasik menemene iki ürün daha ekliyoruz. Kıyma ve kaşar. Kaşar nerede?
<laughs> Kaşarı unuttuk.
Bir dakika, kaşarı da koyalım. Birazdan bir daha giriş yaparım. Evet, tekrar giriş yapıyorum. Klasik menemenden sıkıldınız mı? Hayatınızda farklı şeyler mi istiyorsunuz? Alın size iki tane daha malzeme. Klasik menemene ekleyeceğimiz malzemeler kıyma ve kaşar. Bu mükemmel yaklaşım efektlerinden sonra kaşar zaten katan çoktur eminim. Ancak kıyma pek menemende rastlanan bir şey değil. Dün ben eşimden istedim. Dedim kıyma da kat dedim. Ve çok güzel oldu. O yüzden bugün tekrar yapıyoruz ve çekmeye karar verdik. Evet, bu arada döküm tavalarla ilgili arkaları çok kötü oluyor falan denmişti. Çevir arkada. Arkada hiçbir şey yok arkadaşlar. Gayet güzel temizleniyor. Yüzlerce defa döküm tavalarımızı kullandık. İki tava birden kullanıyoruz. İki tava birden kullanıyoruz. Çünkü bir tarafta soğanla kıyma kavrulurken, şu an döküm tava olduğu için biraz ısınıyorlar. Soğanla kıyma kavrulurken diğer tarafta da domatesler ve biberler pişecek aynı anda. Yağlarımızı, sızma zeytinyağlarımızı katıyoruz. Soğanımızı kattık birine. Evet, lezzet sesleri gelmeye başladı. Orkestra gibi. Diğerine de biberimizi. Lezzet sesi ikiye katlandı. Yani arkadaşlar sebzelerin de lezzetleri gelmeye başladı artık. Biberler, domatesler çok lezzetli. O yüzden menemen zamanı. Kardeş kardeş pişiyorlar yan yana. Evet, soğanların yanına kıymayı da attık.
Arkadaşlar şu an burnuma gelen kokulardan yani o kadar mutluyum ki müthiş kokular geliyor, müthiş. Hiçbir dünyanın en güzel parfümü de bu kadar güzel kokamaz. Evet, biberimiz kavruldu. Biraz salça ekliyoruz. Ne salçası?
Bu domates biber karışık bir salça.
Domates, biber karışık salçaymış ve domatesi de ekledik. Lezzet çığlıkları daha da arttı. Eminim bu videodan sonra hemen bunu yapacaksınız evde malzeme varsa. Kardeş kardeş pişiyorlar. Diğer kardeş. Sebze kardeş. Kıyma kardeş. Sebze kardeş. Hatta arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Hiç yumurta katmadan bile bunları karıştırın. Mükemmel olur. Yani yumurtasız bile bunlar o kadar lezzetli olur ki. Yani o bile güzel olur ama biz yumurta katacağız bugün. Ama yumurtasız da güzel olur. Biraz karabiber ekliyoruz etimize. Sonra yerken ben bir ton pul biber ekliyorum. Çünkü pul biber öyle bir şey ki pul bibere ben şu şarkıyı söylüyorum. Her şey seninle güzel. Her şeye pul biber katıyorum arkadaşlar. Katmadığım şey yok. Tuzumuzu da ekledik. Kaya tuzu. Erzincan kaya tuzu arkadaşlar. Çok güzel bir tuz. Tuz lezzetli olur mu demeyin, hakikaten oluyor. Tuzun bile lezzeti değişiyor. Biraz da zebzelere ekleyelim, zebzelere. Az bir şey sıcak su katacağız sebzelere. Kaynar su katıyoruz arkadaşlar. Dikkat, kaynar su. Soğuk veya ılık su değil. Kaynar suyu kattık. Oh, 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 oh.
Evet, kıymayla sebzeleri buluşturmanın vakti geldi. Şimdi böyle sulandırdığımızda o su kıymanın içine de giriyor birazcık. Biraz sonra yumurta ve kaşar da gelecek. Evet, 1-2 dakikadır kıymamız sebzelerle, suyla haşır neşir oluyor. Hanım biraz kıyma ayırdı. Ben hepsini kat dedim ama o fazlaymış. Patron o. Demek ki ondan bir tane daha yapacak bu kıymadan.
Tereyağı
Evet, tereyağımızı attık. Önce yumurta mı kaşar mı? Evet, mis gibi tereyağı kokusu da geliyor. Birazcık artık sos kıvamını almaya başladı. Şimdi yumurtalarımızı ekliyoruz. Yumurtaları ben çırpıp atılmasını sevmiyorum. Bence öyle güzel olmuyor. Bu şekilde daha güzel oluyor. Birazdan bunları yiyeceğim. Kaşarları da üzerine serpiyoruz. Hanım, hanım malzemeden çalıyorsun bak, çok az kaşar. Daha kaşar istiyorum.
ekleyeceğim.
Evet, bir o kadar daha kaşar ekledik. Şimdi herhalde yeterli oldu. Evet, fazla yumurtaları böyle paramparça yapmadan pişiriyoruz. Böyle ayrı ayrı daha güzel oluyor içinde. Hem beraberler hem ayrılar. Evet arkadaşlar, oldu. Şu tabloyu görüyorsunuz değil mi? Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. İnanılmaz bir şey. İnanılmaz bir şey. Birazdan bunu ben pul biberi boğup yiyeceğim.